Bu videoda 2025'in en komik çocuklarına bakacağız. Öncesinde ne yapman gerektiğini biliyorsun. Kanala abone olmayı unutma. Ayaklarının arasına gitmiş atıştırmalıkları koyuyor. <laughs> Ayağından mı yiyeceksin? Neden ayaklarının arasına koyuyorsun ya? Uy! Çocuğa ne oldu ya? Gözünü 2 saniye ayırmışsın. Bak bu atlı karınca mı? <laughs> Bir yerde <laughs> nasıl kalmış şöyle ya? <laughs> Kafayı oraya nasıl sokmayı başardın? Aha. O sıkacak, onu kendi yüzüne sıkacak. Su geliyor. 3, 2, 1. Oh yeah. <laughs> Nasıl elektrik çarpmışa döndü, saçlar nasıl dikildi ama. Buraya ya kreş mi? Oo bak geldi. Seni gidi. Gelmiş orada bak pastayı yiyor. Kreşte topluca bir pasta yenecek. Sen gelmişsin önden yemişsin ha. <laughs> Videoyu da açmışlar, izletmişler. <laughs> Böyle nasıl izliyor? Sanki ben yedim pastayı. Dolabın içinde iki tane çocuk. Ne yapıyorsunuz? Meksikan style peynir değil mi oğlum o? <laughs> O peynir. <laughs> Oturmuşlar peynir yiyorlar ya. Ya neden? Abi neden ya? Peynir tamam güzeldir ha, ben de çok severim de. Ne bileyim hani dolabın içinde yemeyin bari. Saklambaç oynuyoruz. 3, 2, 1 sağım solum sobe. Hadi bakalım nerede bu çocuk ya? Hayda bakıyorum bakıyorum bir çocuk göremiyorum. <laughs> Saklambaçta saklandığı yere bak. <laughs> Direğin arkasına saklanmış. Yemin ederim bu bebekler idiot. Aha. <laughs> Doğru. <laughs> Yani hani ne yaptığını kendi de bilmiyor. Görmeden niye koşuyorsun? Kafana onu niye koyuyorsun? Senin kafandaki şey lazımlık denen o zımbırtının oturma yeri mi? Ya da lazımlığın ta kendisi mi? <laughs> Onunla beraber <laughs> hastaneye mi gittiniz? Ey, lazımlık bu. Berbat. Ya umarım sıfır alınmış bir şeyi öyle merak edip kafayı sokmuştur. Yoksa hani kullanıp kafayı soktuysa sıkıntı. Birileri vazoya mı girmiş? Evet. Bak insanlar öyle ciddi ciddi konuşurken burası böyle bakıyor. <laughs> Çıkamıyor mu? Bak o polis bir şey düşünüyor. O öyle strateji yapıyor falan, bu böyle. Böyle kalmış. Tost hırsızlığı. Aha. Bak bak. Ablasının tostunu. <laughs> Ne de güzel aldı ya. Daha bebek olmak ne kadar güzel bir şey ya. Suç yok, bir şey yok. Kimseye hesap vermek zorunda değilsin yani. Yemeği beğendin mi? Al elinden yavaşça al ye. Köpeklerle büyüyen bir çocuk görüyorsunuz. <laughs> Köpekler tabi oradan su içti ya. Ya sen oradan içmeyecektin ama kral ya. Senin suyun vardı. Erkekler neden daha az yaşar çocuk edition. Görüyorsunuz. <laughs> Abi tabeladan dayak yemek istiyor ya. <laughs> Tabeladan dayak yemekten hoşlanıyor bak. Güvenlik amca da hani yapacak bir şey de yok yani. Geldi dikildi yapmasın diye. Koşu yarışında hadi bakalım kazandın. Evet birincisin. Artık koşmana gerek yok. Stop. Dur. Evet koşu yarışını bitirdiğini anlamayan çocuk. Koşmaya devam ediyor.
Bu şey gibi oldu ya, babam ve oğlum da vardı yani. Açaydım kollarımı gitme diyeydim diyor. O da yık geç babanı, yık geç babanı dedikten sonra o koşuyordu. Babasını yıkıp geçiyordu. Sonra koşmaya devam ediyordu falan. Onun gibi olmuş işte. Babam ve oğlumu izleyenler like, kendinizi belli edin. Bence bugünün en iyi videosu. <laughs> Cipsi oradaki yoğurt görseline bandıran çocuk. <laughs> Gerçekten bugünün efsanesi. Sen ne yapıyorsun ya? Ne o, elinde yemek mi var? O ne oluyor? Ha, anladım. <laughs> Ön kameradan kendine yedirmeye çalışıyor. <laughs> Gerçekten beynim eridi. Bak ön kameraya götürüyor, buradan da ağzını açıyor böyle. Çocuğunu vazeline bulanmış şekilde gören anne şok olmuş. Dünyanın en nemli insanısın ya şu an. Hani senin ömür boyu artık nemlendirici sürmene gerek yok. Asterix'te Obelix'te vardı yani sen kazana düştün diye. Sen kazana düşmüşsün hakikaten. Sen kaydıraktan kayamıyor musun acaba? Geliyor evet. Gelemiyor. Geliyor gelemiyor arası. <laughs> Bu çocuk acı çekti ya. Ya böyle bir kayma stili mi var? Ayaklara bak. <laughs> Hiç mutlu olmadı. Niye kayamadı bu? Televizyon izleyen bebek. Aha, televizyonu kapattık saldırmasın. Aha. <laughs> Kendini yere atıyor. <laughs> Şarj bitti galiba. Ya da şunu fark etmiş olabilir. Kendimi yere atınca istediğimi yapıyorlar. Demek ki ben böyle yapsam iyi olur deyip öğrenmiş. Güzel bir yemek yediğinde şöyle olmuyor musun? Oh yes bebeğim. <laughs> Abi güzel yemek olunca güzel yemek dans ettirir. Güzel yemek insanı mutlu eder. Karpuza bebek mi sıkıştı? Nasıl ya? Oha, bir şey diyeceğim. Karpuz mu çok büyük, bebek mi çok küçük? Hani ortalama bir bebek zaten bir karpuz kadardır da. Bu çok büyük bir karpuz ya. Yuh. <laughs> Sen bence böyle onu yiye yiye büyürsün. Hani bir yerden yemeye başlasa zaten 4 yaşına falan gider. Ne bu? Oyuncak. Aha, çekiçle vurmalı. Vur yapıştır. Ne oldu orada ya? Bir şey diyeceğim, çocuğun kafasına vurulmadı değil mi? Ha tamam, vurduktan sonra çocuk aradan geçti ama diye bağırmadığına göre demek ki her şey okey. Siz gelirken ben dönüyordum diye bir laf var ya hani. Sizin yürüdüğünüz yolları biz yaptık falan. <laughs> Bak kitap okuyorum ayağına. Telefonu almışlar. Işık kapatılınca nasıl belli oldu? Ya siz kimi kandırıyorsunuz abi? Siz gelirken biz dönüyorduk. Sizin o şimdi yürüdüğünüz yolların kaldırım taşlarını biz döşedik ya. İleride eğer çocuğum olursa ona acıyorum şu an. Çünkü yani yapılabilecek bütün hileleri, kandırılabilecek bütün şekilleri biliyorum. Yani o yüzden bana hile yapamayacak. Beni kandıramayacak. Yazık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yazık yani. O da kandırmaya çalışmasın canım. Haksız mıyım? Ne yapıyorsun bebek?
<laughs> Ayağını sokuyor dondurmaya. Dondurmayı oradan yiyor. Ayaklı dondurma. <laughs> Tadı daha mı iyi geliyor? Ya neden? Yani beyinsel bir açıklaması var mı bunun? Hani bunu evet düşünerek yapmıyor da. Ne bileyim hani eline ayak geldi de öyle bir daldırmaya başladın. Ne yaptın? Mesela yani elindeki külahı ağzına götürmek neden aklına gelmiyor? 3 yaşındaki çocuğun favori yemeği et. Ha, salam gibi bir şey galiba. Ben de çok severim. Evet ben de bayılırım. <laughs> Oo, şu an canım çekti. Oh yes, ne güzel ağzına tıkıştırıyor. <laughs> Ben de bayılırım, ben de çok severim. Çocuk odasına bunları saklamış. Sour krem diye bir şey. Bir krema falan. Soğan. <laughs> Diğerlerini anladım da soğanı ne yapacaktın acaba ya? Sizce ne yapacak olabilir? Krema var, soğan var. Galiba biri bardağa içecek koyamayacak. Zaten şişe senin kadar. Evet harikasın, evet. Çevir baş aşağı. Oh. Çok iyi oldu. <laughs> Hiç uğraşmadı bile bak. Hani hiç vay oraya mı döksem. Hiçbir çaba yok bence. Şu an yalandan yapıyor. Bu video beni üzdü ya. Annesi üşüyorum demiş. Bak o da gidiyor ısıtıcıdan sıcak alıyor. <laughs> Götürüyor annesinin üstüne döküyor ya. <laughs> Abi çok saf bir düşünce değil mi? Harika ya bak. Vurma yalnız. Bak vuruyor bir de, hani çok da mutlu değil gibi de sıcaklık alıp götürüyor. Sen ne yaptın çocuğun? Ha. Kıyafet asılan askılıklara sen sıkıştın mı? Kafayı mı sıkıştırdın? Erkekler neden daha az yaşar? Çocuk versiyon. <laughs> Yani kafanı sokmasaydın kardeşim sen. Her şeye burnunu sokma yani. Ne oluyor? Ayak yiyen bir bebek daha. Ama bu sefer bir gariplik var. Kendi ayağını yemiyor. <laughs> Kardeşinin ayağını yiyor. Burada ne oluyor ya? Aa, tuvalette iki tane bir şey. Dur bakalım ne o? Iy, bu ne? Lavabonun hali ne öyle ya? Sular, peçeteler değil mi onlar? Neden böyle bir şey yaptınız? Bak diğer garibimin hiçbir şeyden haberi yok. Elinde biberonuyla böyle izliyor sadece. <laughs> Ortalığı hep bu karıştırmış. Çocuk sanki boyu çok uzunmuş gibi davranıyor. Ha, anladım. <laughs> Orada merdiven var ya, eğim. Oradan bak sanki hani boy 100 metreymiş gibi. Ya sen istesen şöyle dur, istersen amuda kalk. Yine kafanı çarpamazsın ki. Aramızdan kim onu alamayacağını söylemek ister? Şu an üzüldüm. <laughs> Üzülüyorum. <laughs> Ya biri söylesin ya. Garibim uğraşıyor uğraşıyor alamıyor yarım saattir ya. Bir yaşında çocuk futbol oynuyor. Lahana değil mi o? Yavrum o lahana. Yapma. <laughs> Lahana değilmiş bu arada, pardon. Marul olabilir belki. Çok bilemedim ya. Iceberg mi yoksa? Iceberg de olabilir, evet. Sen ne yapıyorsun? Bak yine ayak. Abi bu çocuklar niye ayaklarıyla bir dertleri var? <laughs> Ayak baş parmağını yalıyor ya. Şunu yalayacaksın kanka, yanlış olmuş. Bu yalanıyor, o yalanmıyor. Çocuğu karların üstüne koyduk. Tamam.
Ha şöyle şöyle yapacaksın. Evet öyle. Öyle değil evladım, böyle değil. Böyle böyle. <laughs> Kollar kalkmayacak. Heh, öyle öyle. Yap artık şunu. Spidey. <laughs> Spidey <laughs> yemek yemeye çalışıyor. <laughs> Ya bu nasıl bir komik bir görüntü? <laughs> Bu ne oğlum? Gerçekten böyle mi yemeye çalışıyorsun sabahtan beri? <laughs> Ya bir de yüzü gözü de yamuk yamuk çıkıyor ya. <laughs> Afiyet olsun. Bence bu diyette yani yemeğin tadını alayım ama mideme gitmesin diyor. Sen ne yapıyorsun? İyi bir fikir değil. Soğan kabuğu mu o? Çünkü emojide soğan var. Evet bu bir soğan kabuğu değil mi? Ya <laughs> bak nasıl yüzü gözü. Gözleri yana yana yemiş ya. <laughs> Soğan kabuğunu niye yiyorsun? Ne gerek var? Gerçi bir tane daha bir çocuk vardı. Bayağı dünya çapında meşhur olmuştu. Alıp elma gibi soğan yiyordu. Acaba neden ya? Tamam ben de soğanı çok severim de. Öyle sevmem ama yani. Evet yine birileri dünyanın en nemli vücuduna sahip, artık ömür boyu nemlendirici kullanmak zorunda değilsin. <laughs> Her yerine sürmüş suratın haline bak ya. Nasıl çıkacak şimdi bu? Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. 2025'in en komik çocuklarına baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bu kanallara da hepinizi bekliyorum. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.